Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de oynuyoruz. Arkadaşlar normalde ben canlı yayında oynayacaktım ama yüzümü gösterdiğim için telefon kıyamam. Ee, arkadaşlar bu arada bana hiç arkadaşlık isteği falan gelmiyor. Şöyle bir P K X D ismini göstereyim şurada. Ya da buradan göstermektense selfie yerinden göstereyim, daha kolay olur hem. Evet arkadaşlar, bu şekilde Alda altmış bir sıfır sekiz e, istek atabilirsiniz. Bunlar çektiğim selfie'ler. Bakayım kime etiketlemişim. Aa, admin. Aa, bu benim diğer hesabım olduğu için. Oha, dört yüz yirmi iki takipçi. Neyse geri girelim şuraya. Özgüç T V admin jeni. Yani kreatörlerle yöneticiler. Buraya kimmiş etiketlemişim. Genel ona da bakalım. Lan tıklanmıyor. Neyse tıklayamadım. İsterseniz siz bakabilirsiniz. Yani ben tıklayamadım ya. Ee, arkadaşlar bu şekilde. Alda altmış bir sıfır sekiz. Neyse evet, bu arada yeni ev geldi. Bir onu incelemek istiyorum. Ben hiç girmiyorum P K X'de normalde. Evet, ev arkadaşlar ışınlanmadan girebilen tek ev, çok iyi. Ve çok iyi derken ben burada açılıyor sanıyordum ya. Keşke açılsa daha iyi olurmuş. Hmm, bakalım nasıl oraya girmiş. Aa, sürpriz kutu. Bin, el, bin elmas dedim. Keşke bin elmas çıksa. Bakalım burası nasıl. Ve bu arkadaşlar böyle ee, tehlikeli bir güncelleme. Burası var mı? Ev bayağı büyük. Kapıyı kapatalım da flicker, glitch falan girmesin. Evet, kapadım. Labirente benzetmiştim ben ilk. Yani çıkalım. Bir de şurada acil çıkış kapısı olacaktı. Evet, şurada gördüm. Kaçıyoruz. Mağaraya bakalım. Genelde orada değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Bir kim? Aa, sürpriz kutu. Ya ne olur elmas. Bin elmas. Bin elmas. Elmas hadi. Niye alamıyorum ya? Bebek mi olmam lazım illa?
Üf, neyse bebek olup gelelim. Evet. Ne çıkıyor? Elmas. Elmas. Elmas çıktı. Bebek olup alınanlar genelde hep elmaslı oluyor. Ya benim bu kıyafet kayıtlı değil yani tekrar büyük olmam lazım. Evet arkadaşlar, normale döndüm. Bakalım mağarada ne değişiklikler var. Oha. Bir dakika. Arkadaşlar onun üstüne çıkmak istiyorum şu an. Dur şunun üstüne çıkalım. Doğru düzgün. Çıkılmıyor neyse. Alttan gideceğim. Bir dakika, burası kapalı. Oha. Açılmıyor. Alttan girerim mi? Ha, alttan giriliyormuş. Bir şey mi saklıyor bu Flicker gene? <gasps> Gene sürpriz kutu. Hiçbirinin yerini bilmedim halde hepsini aldım. Bin elmas diyordum gene, bin elmas çıksa keşke ya. Bu arada seksen altı elmasım var. Bakalım burada değişik bir şey var mı? İlk defa mağarada değişik bir şey olmuyor. Yoksa kamp güncellemesi mi gelecek? Diyecektim de doğru ya, saklanmak için. Na, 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 na. Bakalım şuraya oturup selfie çekinelim. Drone'yi etkinleştirelim. Ben hiç drone ile selfie çekilmemişim bu arada. Aa, çocuğun ismi Noob. Ve ben noob'larla takılmıyorum. Hı? Dur bir dakika. Şu şekilde. Bu olmadı tam. Ya isimleri göstermeyeyim. Çocuğun adını Noob diyeceğim de benim ismim de çıkmıyor. Üf, onlar çıktı ya. Neyse soru işareti koyalım. Ah, çok güzel. Yeni fark ettim. Şöyle koyayım bunu da. Bir şey olmaz, koyalım biz. Hatta şöyle koyalım ki çıktıkları gözükmesin. Diyeceğim de gözüküyorlar her şekilde. Bunu böyle koyalım. Bir tane daha emoji gelmiş. Onu da oraya koyarım. Ee, heh, bu. Nasıl koysam ya, gözüküyor. Ah, tam olarak böyle istiyordum. Oldu. Ay soru işareti koydum. Neyse bir şey olmaz. Evet şimdi ben görevimi yapayım. İki elmas şu an bu videoda var ya, beş elmas biriktirdim. Çünkü e, buradaki dinozorun ağzından üç elmas çıktı. Yani buradaki dinozorun ağzından.
<laughs> Arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Daha yeni fark ettim. Yarış mı o? Yarış, yarış, yarış. Evet. Yarışlar. Allah bir, bir şey oldu. Ay ne oldu? Lan burada sürpriz kutu varmış. İçinden geçtim. Arkadaşlar burada sürpriz kutu varmış. Oradan geçince verdi. Ha, buraya çıkabiliyoruz. Ben de ne oldu diyorum. Neyse şimdi e, yarışa gidiyoruz. Ya da mini oyun da gelmiş olabilir. Ama yarış yazıyordu sanırsam. Evet. Aa, bu ne? Kankam Esma Pro. Kankam Esma Pro ne ya? Neyse başlayalım, hiçbir şey bilmiyorum. <gasps> Arkadaşlar bu yarışıyorduk ya, ondan gelmiş. En sona gidene para veriyorlar. Evet. Orada sürpriz kutu var. Yine de çık. Aa, ne oldu lan? Uçan bir petle oraya gideceğim. Uçan bir pet. Ha, serçe. Bak serçe değil, isim serçe koymuşumdur. <laughs> Uçuyor. Ne kadar basit bir hayvan ama uçuyor ya. Da ben oraya yarım saatte gideceğim arkadaşım. Ne yapıyorsun? Aha düştük. Yarım saatte çıkacağım. Serçe neredesin? Serçe. Hayvan nerede bu? Nerede bu pet? Ya hayvanı kaybettim. E yanıma ışınlanması lazımdı bunun. Bunu çıkarttım ben de. Aynısı. İki tane serçem var ama benim haberim yok. Ya bu neden yukarı uçmuyor? Ya yukarı uçma tuşuna basıyorum işte. Uçması lazım. Bunun da kanadı kırık. Ha. Evet gidiyoruz.
Daha hızlı giden bir şey yok değil mi ya? Gerçekten yolda kek yiyoruz ya. on saat sonra ben en iyisi gideyim, öyle tekrar başlatırım. <gasps> Nereye girdin salak? Arkadaşlar tam vardım, geri ışınladım. Ben bununla yarışacağım. Ya yine de çık. Ben şöyle bir şey buldum. Şuradan gideceğim. Ya ne yapıyorsun kardeşim, manyak mısın? Gıcık. Hemen aşağı kadar indim. Serçeden indim hızlı olsun diye. İnmeseydim varmıştım. Tekrar giderim. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, varmak üzereyim de bu sürpriz kutu nerede? Sakın düşmeyeyim de. Sürpriz kutu nerede ya? İnişe geçiyoruz. on saatte gidiyor bu da. Ama iyi, en azından uçan bir hayvan. Buldum. O sırada içi boştur. Ağzına sıçarım. Hadi hadi ya. Üf, hadi be. on saatte giden kuş. Bu gitmiyor. Ay bundan sonraya gidilmiyor mu? Da aşağıdan. Al bak, o da gidemedi. Ay işte hızlı bu. Daha ileri gidilmiyor. Kardeşim o zaman sürpriz kutuyu nasıl alacağım? Ya in ya. Gidilmiyor. Zaten birinci nasıl olamam? Dur. Yine de çıktı. Ben şimdi güzel bir araç çıkarmaz mıyım? Bastım lazım.
Daha ileri gitmiyor mu? Ha gitti. Daha ileri gitmiyor muymuş? Daha hızlı uçan bir kuş türü yok mu? Öf, binek değil ama. Ben de balçıklı kuş çıkartırım. Balçıklı baykuş. Bu ne? Saçma sapan reklamlar çıkıyor. Evet, reklam bitti sonunda. Nasıl bir reklamsa. Evet. Bindik baykuşa. Ay bu daha hızlı uçuyor. Baykuş hayatımı kurtardın. Arkadaşlar tekrar verdim de bu sürpriz kutu niye uzaktan gözükmüyor? Bu sefer de alamazsam bırak. Ha gördüm. Niye gidemiyorum ya? Kardeşim gıcık mısın? Süpürge falan yok mu? Ya şuradan süpürgeye bindim. Kardeşim gıcık mısın ya? Gitmiyor. Görüyor musunuz elimi? Al. Oha. Hileye bak. Ben de bu dünyanın sonuna gider en azından birinci olurum. Buraya kadar sonuna kadar giden yoktur. Tabii uçakla gidenler dışında da e, neyse devamını ben bilmem. Oraya kadar geldik ya. Bu kuş yüzünden. Kuşu kucağıma alayım yani. Aa birinci oldum. Ne kadar ilginç. Dünyanın sonuna vardım yani. Allah'ım saymıyor. Gıcık mı ne? Bakın o tarafa gitmiyor. Niye? Ay dön dön dön. Ya on kere bastım yere. Ay burada kaldım. Yürü atlayacağım aşağı.
Birinci de etmiyorlar. Kardeşim atlayamıyoruz. Arkadaşlar bir de atlanmaması yok mu? Üf, ışınlanırım evime. Sonra geri ışınlanırım. Baykuşla tekrar gelirim yani. Hilesini buldum çünkü. Ay uçmuyor bu gerizekalı. Ya boş ver sürpriz kutuyu ya. Arkadaşlar şurayı e, değiştim diye bakacağım. Şurayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hızlı insin diye şunu açayım. Evet. Buradan neden hep aynı eşyaları veriyorsunuz acaba? Ben her gün boşuna mı topluyorum? Ve bu arada otuz bir tane toplamışım. Her gün boşuna mı topluyorum ben bunlardan? Her zaman aynı şey. Yani. Hep aynı. Bari toplayıvereyim ya. otuz bir olarak kalmasın. Ve kırk oldu. Şimdi gidelim. kırk yedi aslında ama neyse. Lan ben buraya mı geldim? Bir üst kat varmış. Alalım. Hadi be elmas çıksın. Hadi elmas. dört elmas. Admin dört elmas vereceksin lan. Ben bundan mı istedim? Bakayım bank eşe, işe yaramış mı? İşe yaramamış zaten. Evet, yeni güncellemede başka neler gelmiş? Hmm. Yeni diyor. Ha, bundan alamıyorum. Bakın alamıyorum. Çok güzel. Çok zenginim. Alamıyorum. Bakın bunlardan alabildiğim bir şey var sonunda diyeceğim. Gene yokmuş. Bu kaç lira? Ya iki yüz seksen dokuz, yirmi sekiz lira sandım bir an. Şöyle görünce şuradaki fiyat alacaktım yani. O kadar olsa alırım. Ama artık bayağı pahalı. Bir tane not alsam mı? Hmm, doğru. Do alacağım.
Yes. Ha, bu da o sus tuşuymuş. Ben sol alayım en iyisi. Sol. Bir de la alacağım. La. Ama diyez tuşu ne bilmiyorum. Dur bir dakika. Hmm, mi. Evet. Başka bir şey de almayacağım. Fa bir de. Sonra yerleştiririm arkadaşlar bunları. Ve şunlara bakayım. Aa, bunlar gelmiş. Çoğu şey gelmiş oyuna. Neden ya? Bir daha gelmeyecek mi bunlar? Pumps da geleymiş. Alırdım. <laughs> Aa, ekstrem uçurtma. Oy, bir lira. Çok pahalıymış. Ben bunu almadım. Ondan mı veriyor? Bundan da alayım. Ben bunlardan istiyordum. Alamamıştım. bir lira bir lira harcıyorum. Hiç almamıştım. Diğerlerine de vereydi ya. Ben bunu da almamıştım. Para biriktirip en iyi güncelleme gelmiş. Ya ben bu çok güzel. Bunlar yeni mi geldi? Oğlum ben hiç girmiyorum P K X'de. Dur bir dakika, bir kombin yapacağım. Sonra o eti yiyeceğim nasıl oluyor. Ona göre para biriktirip alacağım. Evet arkadaşlar, yaptım şu an. Ee, bu şekilde. Tabii ki e, donlanan giydim derseniz şu şekilde olacak. Bir dakika. Şunu giyersem nasıl olacakmış? Eteği deneyeceğim. Bir dakika. Çok güzel. Çok iyi. Oha, bu da bu ikisi birlikte. Evet, bunda bu. Dur şu şekilde bak. Çok güzel oluyor. Şunu deneyeyim bir de. Yok ya, bu da iyi durdu. Neyse ama başka bir şey giyeyim. Evet. Bunu giysem yok bu. Tamam. Videoda böyle devam edelim. Bu ne? Bir dakika lan. Bu ne? <gasps> Arkadaşlar sadece Brezilya'da oluyor diye biliyordum. Artık biz de sipariş verebiliyoruz sanırsam. Ben videodan sonra deneyeceğim. Ee, o e, P K X'de albümü. Ne?
Arkadaşlar buradaki kimse arkasını dönmüş, belki böyle önünü dönmüştür diye baktım. Bakayım kimmiş, çok merak ettim. R M Q Ataba diye biriymiş. Öyle bir YouTuber mı vardı? Arkadaşlar ben öyle bir YouTuber olduğunu bilmiyordum. Yani Özgüç T V'yi tanıyorum. Ponçik Play'i tanıyorum. Zaten Ponçik Play izliyorum. Özgüç izliyorum. Tuksun'u de biliyorum. Venüs'ü izlemiyorum ama biliyorum yani. Maya P K X'yi de izliyorum, biliyorum. Ee, Jaguar'ı izlemiyorum ama biliyorum yani. Ponçik Play izliyorum. Venüs'ü yok, Venüs'ü izlemiyorum. Ponçik Play izliyorum. Özgüç T V izliyorum. Tuksun'u izliyorum. Ama diğerlerini izlemedim halde biliyorum ama R M Q Ataba ne ya? Öyle bir kreatör yönetici mi vardı ya? Neyse. O zaman uzatmadan önce arkadaşlar. Bu sığınak güncellemesi biliyorsunuz. İskelet kafası bile var. Çok dikkatli olun. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz. Bir sonraki videoda çantamızı hazırlayacağız. Tabii P K X D çantası. Bye.